Öbür kişiler. Annem. Annem Amanda. Bir de kız kardeşim var. Laura. Oyunun son perdesinde boy gösteren bir genç var. O oyunda yer alan kişilerin gerçeğe en yakın olanı. Gerçek dünya temsilcisi o.
Oğlum sokma parmaklarını şu tabağın içine. Lazımsa ekmeğiyle düzeltirsin lokmaları. Hem çiğnesene evladım sen, çiğnesene doğru dürüst. Hayvanların midesi ona göre. Çiğnemeden de hazmedebilir onlar yiyeceğini. İnsanlarınki öyle mi ya? Lokmanı yutmadan önce ağzına iyice çiğneyeceksin ki bir şeye benzesin.
Ne yapıyorsun anne? Niye böyle?
Sen kaç yaşındasın kuzum yok? Ha?
Biliyorsun ya anne.
Ben seni yetişkin bir kız sanmıştım. Yanılmışım.
Gel, gel. Kaldır şimdi, kaldır. Pırr. Pırr. Kanaryalar havalanıyor.
Sabah akşam ettiğim dua bu.
Ben de başka bir niyet tuttum sanmıştım. <clears throat> Yani Laura'ya bir kısmet çıkar filan.
Ya ne lüzumu var şimdi bu lafın canım?
Sen değil miydin Laura'ya bir erkek arkadaş bul diyen?
Dedik de fena mı ettik yani?
E işte ben de buldum birini.
Ne buldun?
Hı? Ha, erkek arkadaş. Misafir istiyordun ya sen.
Yani arkadaşlarından birini mi davet ettin buraya?
Yemeğe buyur dedim.
Sahi mi söylüyorsun Tom?
Evet.
Sen davet ettin, o da kabul etti, öyle mi?
Evet.
Ay ben buna çok sevindim işte.
Ben de sevinesin diye söyledim zaten anne.
Ay, ne zaman geliyor peki, ne zaman?
Yarın.
Tom bana senin için utangaçtır dedi. Doğru mu Laura?
Bilmem.
Gerçi biraz kapalı büyümüşsün ha. Ama ne olacak? Keşke herkes öyle olsa. <laughs> Affedersin ben birden pek samimileşiverdim galiba, değil mi?
Sinemaya git sen. Sinemaya git. Eğlence lazım sana. Eğlence. İşsiz güçsüz sakat kız kardeşin ihtiyar anan evde bekler umurunda mı senin? Sinemaya git sen, sinemaya.
Gideceğim tabii. Gideceğim ya. Ne sandın? Sen böyle başının etini ye benim. Hele ben alıp başımı gideyim de hem öyle sinemaya falan da değil. O zaman görürsün sen.
Git hadi, git! Ne duruyorsun? Kalk da çık, aya git!